Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte enginarlı pilav yapacağız. Ben enginarı çok seviyorum. Ondan enginar mevsimi geldiği zaman enginarla yapabileceğim bütün tarifleri yapmaya çalışıyorum. Enginarlı pilav da aslında benim annemin tarifi. Annem gerçekten çok güzel yapar bu yemeği. Ben de ondan dolayı hiçbir şeyine dokunmadan noktasıyla virgülüyle aynen annemin tarifini sizlerle paylaşacağım. Yapması gerçekten çok kolay. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. Çeyrek bardak dereotunun yaprakları var. Bir yemek kaşığı tereyağım var. 6-7 dal taze soğanım var. Ben onları ince ince doğradım. 4 tane temizlenmiş enginarım var. Ben onları kararmaması için limonlu ve unlu suda bekletiyorum. Yaklaşık bir limonun suyu, içine de şöyle bir yemek kaşığı kadar un koymanız yeterli olacaktır. Ve de bir su bardağı pirincim var. Pirincimi de bir 15 dakikadır kaynar suyun içinde bekletiyorum. Onun da biraz yumuşamasına izin veriyorum. Şimdi ilk işlem olarak taze soğanlarımızı soteleyerek işleme başlayacağız. Şöyle önümde küçük bir tavam var. Onun içine biraz zeytinyağı, ilk önce altını açıyorum tabii. İçine biraz zeytinyağı koyuyorum. Şöyle yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar olarak düşünebilirsiniz. Ve de bir yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum. Tereyağının eridiğini, ikisinin güzelce ısındığını göreceğim. Ondan sonra taze soğanları tavamın içine alacağım. Yağım güzelce kızdı. Şimdi içine taze soğanlarımı koyuyorum ve yaklaşık bir 6-7 dakika kadar soğanlarımı kavuruyorum. Taze soğanlarımı yaklaşık bir 5-6 dakikadır soteliyorum. Şimdi içine bir su bardağı suyumu koyuyorum. Enginarlı pilavın ölçüsü 1'e 2'dir. Yani bir su bardağı pirinç için 2 su bardağı suya ihtiyacınız vardır. Suyunu normal pirinç pilavına göre biraz daha fazla koyarız. Çünkü enginarların pilava göre, pirince göre daha çok pişmesi gerekir. Ondan ilk önce enginarları biraz suyla pişiririz. Şimdi ben suyumu ekledim. Tavamın altı açıkta. Suyumun kaynadığını göreceğim. Ondan sonra da şöyle dörde böldüğüm enginarlarımı suyun içine atacağım. Eklediğim bir bardak su kaynadı. Şimdi içine enginarlarımı koyuyorum. İkinci bardağı pirinçle birlikte koyacağız. Şimdi sadece bir bardak su koyduk. Enginarlarımı içine koyuyorum. Tekrar suyun kaynama noktasına gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra altını iyice kısacağım. Kapağını kapatacağım ve bir 15 dakika enginarlarımı pişireceğim. Enginarlarım bir 15 dakikadır pişiyor. Şimdi artık şöyle tenceremin kapağını açıyorum. İçine süzdüğüm ve süzdükten sonra da soğuk suyun altında güzelce yıkadığım pirinçlerimi koyuyorum. Şöyle güzelce ekledim. Bir su bardağı daha sıcak su ekliyorum. Tuzumu koyuyorum. Siz tuzunuzu kendi damak zevkinize göre ne kadar koyacağınızı hesaplarsınız. Şöyle güzelce ben koydum. Karabiberimi koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tavanın altını tekrar açıyorum. Suyumu tekrar kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını en kısa alacağım. Kapağını kapayacağım. Bir 10-15 dakika kadar da pirinçlerim suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim.
Pirincim yaklaşık bir 10 dakika pişti. Şimdi son olarak üzerine güzelce dereotumu koyuyorum. Kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir mutfak bezi koyacağım ve bir 10 dakika onu dinlenmeye bırakacağım. Ben enginarlı pilavımı bir 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Ondan sonra onu bir servis tabağına aldım. Enginarlarım bembeyaz gözüküyor. Bu hem onları limonlu ve unlu suda beklettiğimiz için hem de kaynayan suyun içine atarak pişirdiğimiz için böyle oldu. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben onları Karaca'dan bir tabakla birlikte servis ediyorum. Kamerada tam gözüküyor mu bilmiyorum ama bu tabağın üzerinde çok kibar motifler var. Gerçekten çok zarif bir tabak. Karaca'nın seninsofran.com diye bir web sitesi var. Bu web sitesinde de sofra kurulumları ile ilgili genel olarak çok güzel tüyolar paylaşıyorlar. Ben çoğu videolarını izledim. Gerçekten harika şeyler öğrendim. Sizin de bakmanızı tavsiye ederim. Hatta şu anda Ramazan için özel bir yarışmaları var. Bu yarışmada da iftar sofranızın resmini çekip yüklüyorsunuz. Size indirimler veriyorlar. Haftanın birincisine çok güzel bir yemek takımı hediye ediyorlar. Ona da bakmanızı ve katılmanızı tavsiye ediyorum. Umarım enginarlı pilav tarifimi beğenmişsinizdir. Bu pilavı hafif ılık servis etmenizi tavsiye ederim. Bizim evde öyle servis edilir. Eğer yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.